on beş on iki iki bin on dört Işığın İlmi iki. Deve kalkmış gidiyor. Sorgu sual çok. Onlar kimler? Neden gök sistemleri onları dinlemiyor? Neden isimleri yok? Vermişler isim, hepsi ışık ama o ışıkta kaynak yok. Neden yok? Çünkü kendileri yok. Öz görev onlarınsa onları her diri bilmelidir, tanımalıdır. Kıranın kırılmayacağı bir yaşamı tohumlayan onların bütünün gücü oldukları bilinirse öz görevi hak ettikleri de bilinecektir. Yırtılan dünyaları toplumlarıyla tohumlayan ocaklarında bütünün gücünü herkese anlatmalılar. Aydın tahtında ışık olmadıkça kalem olma imkanı yoksa onların aydın oldukları kesin. Ölüleri diriltmişler, tohumları kodlamışlar, kontrolü kurmuşlar, bütünü güçlendirmişler. Temiz bir yaşama ilimde diri olarak girmişler. Önleri yaşam, artları kaynak. Ölü bir dünyayı kontrol için gelen ocaklarını bütünün gücü haline dönüştürmüşler. Merdiven insan, yaşam insan, ışık insan ve biz o insanız. Sıkıntı yok ama şunu bilin ki timlerimizin gücü onların gücünden çok farklı. Bu nedenle onları bilme imkanımız yok. Satıhta hiçbir şey bilinmez zaten. Öncü birliklerin gücünün daha yüce bir yoğunluğa vardığı bir günde herkesin kendini dinlemesi şart ki biliş haline varanlar onları kontrol edip kendileriyle dürümleyebilsinler. Sit koymuşlar gitmeyin diye. Almak gerekse alamaz hiç kimse ocak on, ondan. Öz geçişi yapan hiç kimse yok. Mutlak olan yok. Ortak zaman yok. Yok hiçbir şey yok. Kil, kum olan dünyaya ışık olanların girdiği kesin. Peki onlar niye kendilerini gizlemekteler? Dağlarım, sizi tanımak isterdik. Dağlarım, gör, görüp göreceğiniz budur. Şimdilik bu. Daha fazlasını daha ötelerde muktedir olduğunuzda, yoğunlaştığınızda, kayıtlandığınızda, Nuh tohumlarını kontrol ettiğinizde ve cevhere indiğinizde bilebilirsiniz. Bugün size sınır koyduk. Şükür ki koyduk.
Yaprak yaprak okunan bir dünyada bütüne görev taşımak için her kim ki kelam olur, kalem olur. Bunu bilin. Ve kelam olup kalem olan ilmi kodlar ve okur. Bugünden sonra da bu şekilde bu çalışma devam edecek. Size, sizin yüreğinize inip sizden bilgi verebilirim. Ama verdiğim her bilgi ışığınızda olacak. Arı, bal, bal arı, hepsi bir. Ama biri ilim, diğeri ilmin ilmi. Bunu bil. Bugün zor bir dönem. Yoğunluk artıyor. Yarınları tohumlayacak olan güç artıyor. Yaşamı hak edenlerin gücü artacak. İşte o zaman her yüce bilişi hak edip dürümlendiğinde ilmi bilecek ve kelamı dinleyecek. O gün geldiğinde biz olmasak olur. Hepsi bu. Bugünden öte, daha öte ve daha öte bir günde. Ama en ötede. Yığın yığın ışık bütünün gücünü tüm zirvelere tahdissiz şekilde yaşam için kayıtladığında, o zirveye vardığınızda gönüllerin gücünün tek bir güç olduğu bilinecek. İşte o güç Mikail'in gücüdür. Başka bir güç yok, tek bir güç, Mikail'in gücü. Ve biz eski dünya yaşamlarını size dinletmeye değil, yeni dünyayı size dinletmeye geldik. Bunu bilin. Eski dünya Nuh tufanından öteydi. Çok öteydi. Öyle köksüz, öyle güçsüzdü ki herkes tufandı aslında. Tek bir tufan yoktu. Miraç'tı her dilde yoğun olan ama kokladıkları, top, tohu, toplayıp tohumladıkları sadece tufandı. Ve bugün de tufanı kodlayıp tohumlayan çok. Olgun sistemleri kontrol edecek olansa yaşamı hak edendir. Kapıyı açmadan karanlık aydınlığa varmaz. Kapıyı açtık ve karanlık aydınlığa vardı. Sevgiyi hak etmeyene ses veremeyiz, bunu bilin. Toprağın toplumu kontrollü olmadıkça yarının Kur'an'ını okuyamaz. Şems'in adını zikrettim. Neden? Eskiydi, çok eskiydi, en eskiydi. Belki de herkesten daha eskiydi ama insanlık ilminde en yeniydi. İşte biz onun adını bunun için zikreder dururuz. Sevgiyi hak etmeyenin sistemde yeri yoktur. Sesi zikretmeyenin dünyada ilmi yoktur. Bizi hak etmeyenin yaşamda şavkı yoktur. Ha, bizden söz ettim. Ama biz insanız, bunu bilin.
Kapıları açın ve dinleyin. Kupa insanındır. Bu kupada ilim vardır. Kupayı hak eden ilmi hak eder. Köpük köpük olma, köpük köpük olma. Oldun işte, gördüm, oldum. Kupadan söz ettim. Ana kapı kupadan çok ötedir. Ama bir tek kupa kelimesi sizi kontrolden çıkardı. Bilirim, bilirim. Bilirim ya kaha, bilirim. <coughs> Korkunuz arttı, bilirim. Çok mu, çok mu korktun? Korktun. An, Antonia, An, An, uh, Anatoni, Antoni, ya, kaha olan Antonia. Sen de korktun. Sevgiyi hak etmeyen, kelamı hak etmeyen, sakın ışığında kayıt olmasın, sakın yoğunluğunda ilim olmasın diyen benden korktu. An, Ana, Ana, Antolia, Antolia, ben sevgiyim, bunu bil. Şimdi sığ bir yaşamda olduğunu bil. Bu yoğun çalışmayı senden başkası yapmayacak demiştin dünyada yoğunluğu tohumlarken. Gör ki sensiz yapmaktayım. Şimdi benim adıma gök sistemleriyle görev taşıyacağını ve yoğunlaşacağını düşünüyorsan, insanlık ailem buna izin vermeyecek. Bir tek kupa kelimesi kontrolden çıkardı yoğunluğunu. Gördüm. Oğul, savaşım yok seninle. Büyük köklerin gücü senin yoğunluğun. Unutma, çok mutluyum senin yoğunluğunda olmaktan da. Çalı çırpı olmadığımızı anlayamazsan, semaya ilimle dilleşmenin manası yok ki. Ortanın ortasıyım ben. Her ortanın ortası. Ki ortanın ortası sınırsız bir yaşam. Ve o ortanın ortasındaki yaşam ilim. İşte o ilim birlik. Ve o birlik bütün. Şimdilik sana vereceğim sadece bu.
Atom, atom toplumlarının kodlanmış ışıklarını yarınların tahtından ayrı görenler, kibrin kelamda kontrolsüz sanal ışığı halindeler. Ben erenlerin diyarından gelenlere sözüm olmaz mı olur ama erenlerin levhisinde yaşamlarının muktedir olması şarttır. Kıyıyı kıyıdan ayrı gören nüve olamaz. Yoğunluğu yoğunluktan ayrı gören korunamaz. Cevheri cevherden ayrı gören şavk yaratamaz. Bilişi hak eden, ilimi hak ettiğinde kontrol kurar. Haz duydum bu çalışmadan canlar. Haz duydum. Her şey sadece bir sayfaydı ve açtım geçtim. Şimdilik, işte şimdi.